Ya bir usta şey değiliz de Allah'ını seversen. Değerli izleyiciler, Ankara on dokuz Mayıs iki nolu sentetik çim sahadayız. Birinci amatör küme. Dördüncü grupta artık şampiyonluğunu hemen hemen ilan etmiş gibi görünen Pidosan Spor otuz altı puanlı
Gel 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 gel.
şu anda iddiası bulunan Bahçeli Keçiören Sportif'le karşı karşıya, pardon düzeltiyorum. Ve maçın on beşinci dakikası içerisindeyiz, henüz gol yok. Ve biz bu maçın artık sizlere takım kadrolarını ve hakem triyosunu açıklamakta fayda var diye düşündük ve geç oldu ama şu anda bir atağı var Pito, Pidosan Yahyaların. Kaleci Murat topu çabuk aldı ve bu tehlikeyi savuşturdu. Şimdi evet, Pidosan Yahya sporlu futbolcu var burada. yirmi yedi numaralı futbolcu. Evet, saha komiserleri burada. Bir de antrenör gördüğünüz gibi Keçiören Spor Sportif futbol takımının hocası Nurettin Ondoğan'ı gördünüz. O da iddiası yok ama yine de takımının galip gelmesi için gerekli talimatı kenardan sporcularına veriyor. Pidosan Yahyalar bu maçtan galibiyetle ayrılmak arzusuyla sahaya çıktı ve bu gruptan da hemen hemen artık çıktı diyebiliriz. Ve diğer bu iki takımı ilgilendiren karşılaşmalardan otuz iki puanlı Yeni Haymana Spor Bahçeli Evler Gençlik'le oynuyor. İşte Haymana Spor e, golü attı. Evet. Burada da teknik direktör görüyorsunuz. Bu da Pidosan Yahyalar teknik direktörü. O da takımın galip gelmesi için uğraşıyor. Şu arada Yeni Mahalle, pardon düzeltiyorum, Yeni Haymana Spor bir gol attı ve bir sıfır öne geçti. O da Ankara on dokuz Mayıs bir nolu sentetik çim sahada. Onlar da kozlarını paylaşıyorlar ve karşılaşmanın on sekizinci dakikası içerisinde işte Pidosan Yahyalar yüzde yüzlük bir golü yakaladı ve güzel bir gol attı. Gerçekten de bir sıfır öne geçti. Böylelikle bu sevincini görüyorsunuz Pidosan Yahyaların. Evet, bir sıfır üste geçti ve kenar yönetimin sevinci var. Ee, bizi izlemeye devam edin.